Notformat TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle YouTuber'lara güzellik çirkinlik testi yapacağız. Bunu da bir site yardımıyla yapacağız. Bir web sitesi. Bunun Google Play'de ve App Store'da da uygulaması mevcut. Şimdi başlayalım. Orkun Işıtmak'la başlıyoruz. Buradan daha önceden hazırladığım fotoğraflarını hemen şöyle ayarlayalım. Ya da şöyle yapayım. Evet. Orkun Işıtmak'ın ilk fotoğrafını seçiyorum. Buradan bir puan verecek Orkun Işıtmak'ın fotoğrafına. Bekliyoruz. Evet. Yaşını 27 gösterdi. Ve buradan 6 üzerinden 4 verdi. Hot dedi. Şimdi bir diğer fotoğrafına bakıyoruz. Deneyeceğiz. Evet. Bekliyoruz. Tabii ki bu site sallıyor. Evet. Stunning dedi. Stunning de böyle çekici demek. Burada da 28 gösterdi yaşını. Olduğundan büyük göstermiş yaşını. Bu sitede şu yaş tahmin sitesi gibi bir şey. Ne zaman ne diyeceği belli olmuyor. Ve şimdi Orkun Işıtmak'ın Joker makyajlı halini test edeceğiz. Bakalım 100 bulabilecek mi onda? 100 bulması gerekiyor tahmin için. Bekliyoruz. Evet, 34 yaşında gösterdi. Buna da hot dedi yine. 6 üzerinden 4 verdi. Toplamda 3 fotoğraf 6 üzerinden 4, 6 üzerinden 5 ve 3 verdi. Şimdi sıradaki YouTuber'ımıza geçiyoruz. Murat Abi GF. Murat Abi GF'yi de burada test edeceğiz. Evet. Buradan Murat Abi GF'nin bir fotoğrafını yüklüyoruz. Evet. Burada çok güzel bir fotoğrafı var. İlkokulda çekildiği bir fotoğraf herhalde.
Hadi bakalım. Oo. 18 yaşından küçük insanların fotoğrafını yorumlamıyormuş. Yok artık ya. 18 yaşından küçük fotoğraf dedi bak. Gerçekten akıllıymış site yalnız. Neyse. Murat abi GF'nin yine de o fotoğrafını size göstereyim şöyle büyük halini. Ya adama bak ya. Harbiden ibretlik değişmiş ya. Ne ilk öğretim okulu yazıyor onu tam okunamıyor. Bu fotoğrafları YouTuber'ların Instagram'larından edindim arkadaşlar. Yalnız bir YouTuber hariç Turgut Ekim, ona da sıra gelecek. Turgut Ekim'in hiçbir yerde fotoğrafını bulamadım abi. Bir tane fotoğrafını bulabildim ya, bir tane. Onu da en son göstereceğim. Murat abi GF'nin şimdiki halinin fotoğrafını, evet. Oylanıyor. Evet, 25 yaşında. <laughs> Burada Murat abi GF'ye 6 üzerinden 2 verdi. Ok dedi. Ya adam ne iyi güzel çıkmış işte. Ok dedi. İşte. Neyse. Salladı bu. 6 üzerinden 2 verdi. Şimdi sıradaki YouTuber'ımıza geçelim arkadaşlar. Sıradaki YouTuber'ımız da pewdiepie. Ben burada ayaklarımı sallıyormuşum. Yeni fark ettim. İnşallah videonun başından beri sallanmıyormuşumdur ya. Neydi? pewdiepie. Evet, pewdiepie için ilk fotoğraf geliyor. Oylanıyor şu an. Hop. Ve geldi. 25 yaşında dedi. Stunning dedi. Stunning yani çekici dedi. 6 üzerinden 5 verdi. İyi, idare eder, güzel verdi yani. Hatta idare ederin daha üzerinde verdi. Nice falan herhalde idare eder diyebiliriz. Şimdi pewdiepie için bir fotoğraf daha var. Onu da böyle gözlüklü bir fotoğrafını seçtim. Her YouTuber'ın bir kötü çıkmış bir de daha iyi çıkmış halini seçmeye çalıştım. Evet, 26 yaşında. Evet bak, işe yaradı seçimim. Bunun için nice dedi. Yani 6 üzerinden 3 verdi. Üzülmesin diye. Yani o gibi bir şey bu. Şimdi sıradaki YouTuber'ımıza geçiyoruz arkadaşlar. İlk bayan YouTuber güzellik testimizi Meryemcan'la yapıyoruz. Şimdi Meryem Can'ın fotoğrafından bir tanesini yükleyelim. Şu an yükleniyor.
Processing. Devam. Evet, 21 yaşında gösterdi. Tam yaşını bilmiyorum, muhtemelen doğrudur. Stunning dedi. Stunning yani çekici dedi. 6 üzerinden 5 verdi. Gayet iyi. Gayet iyi. Bu site çünkü sağlam atıyor tutuyor. Güzel oyladı yani 6'da 5. İkinci bir fotoğrafını yüklüyorum Meryemcan'ın. Bakalım buna ne diyecek. Oylanıyor şu an. Hadi. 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 Ne? Vay. Godlike dedi. Yani böyle nasıl diyeyim? Tanrısal gibi bir şey demek. Böyle çok iyi falan, mükemmel falan diye kullanmıştır. Aa, çok iyi ya. Vay be. 6'da 6. Güzel. 21 yaş yine yaşında 21-21. İki fotoğrafta da 21 gözüküyor. Sıradaki YouTuber'ımız Ruhi Çenet. Mr. Brain Ruhi Çenet. İlk fotoğrafını yükledim. Evet. Nice dedi. Nice. Bu Ruhi Çenet'in şimdiki hali. 6'da 3 verdi. Nice. Hoş. Şimdi de diğer bir fotoğrafını yükleyelim Ruhi Çenet'in. Çok çok eski bir hali, bayağı değişmiş şimdiye göre. Bayağı değişikmiş yüz tipi falan. Şimdi onu açıyoruz. Oylanıyor şu an. Bekliyoruz. Evet. <laughs> Hmm dedi yani. Site biraz şey yaptı. Hmm dedi. Yani şu an yakışıklı değil ama sempatik demek gibi bir şey herhalde bu da. Evet, Ruhi Çenet'e bu fotoğrafına 6'da 1 verdi. Neyse, canı sağ olsun uygulamanın. Zaten sallıyor. Şimdi sıradaki YouTuber'ımıza geçiyoruz. Sıradaki YouTuber'ımız Enes Batur. Evet, Enes Batur'la devam ediyoruz. NDNG Enes Batur'la. Enes Batur her fotoğrafında yüzünün yüz şekillerini, mimiklerini falan çok kullanan bir YouTuber. Burada da bayağı bir kendini çirkinleştirmeye çalıştığı bir fotoğrafı yüklüyoruz. Evet, şu an onu oylayacak. Oo. 31 yaşında dedi. Bu fotoğrafına 6 üzerinden 2 verdi. Okey yani. Okey. Şimdi Enes Batur'un başka bir fotoğrafını yükleyeceğim siteye. Onu test edeceğiz bakalım. Test edecek site. Enes Batur, evet bu.
Burada da yüzün değişik yapmadığı tek fotoğraf falan herhalde bu da. Ve tek çekildi. 22 yaşında dedi. 6 üzerinden 3 verdi. Nice dedi. Güzel. Güzel. Gideri var diyor fotoğrafın. Burada herhalde bir otobüs yolculuğu falan yapıyor. Enes Batur. Sırada da markiplier var arkadaşlar. Bu videodaki ikinci yabancı YouTuber markiplier. Bakalım. Evet, orada da bunun Markiplier'in de bulabildiğim kadar çirkin fotoğrafını buldum ilk. O yükleniyor şu an. Evet, 33 yaşında gösterdi. Gerçek yaşını bilmiyorum Markiplier'in. Yani merak ettim, bakacağım. Aslında doğru yazılışını biliyorum da işte yanlış yazdım. Evet, yaşı kaçmış? 89'luymuş arkadaşlar. Yani 26 yaşında. 33 göstermiş. Tamam. 7 yıl büyük göstermiş. Şimdi Markiplier'in ikinci fotoğrafını yüklüyorum. Markiplier, Markiplier. Buradasın. Aa, pardon. Nereye gitti? Heh, burada. Burada da saçını pembeye boyadığı bir fotoğraf. Zaten maviye falan da boyadı. Bayağı bir değişik şeyler yapıyor bu aralar. 27 yaşında gösterdi. Yani olduğun 26 normalde 27 gösterdi. Burada isabetli bir tahmin yaptı. Stunning dedi. Stunning böyle okunuyordur inşallah. Stunning, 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 stunning. Çekici demek. 6 üzerinden 5 verdi. Şimdi yine sırada Türk bir YouTuber'ımız var. Ağır Mimar Ömer. Ömer Şanlı. Şimdi Ömer Şanlı'nın bir fotoğrafını yükleyeceğiz. Ve ona kaç puan vereceğine bakacağız sitenin. Evet, Ömer neredesin? Ağır Mimar Ömer. Şu an oylanıyor. Devam ediyor işlem. Evet, 25 yaşında dedi. Neyse, fotoğraf küçük almışım ondan. 25 yaşında gösterdi. Nice dedi. Nice. 6 üzerinden 3 verdi. Nice. Güzel. Hoş dedi. Şimdi bakıyoruz. Ağır Mimar Ömer'in bir fotoğrafı daha var. Evet, o da böyle yüzünü değişik şekillere soktu. Aa, onu ne dedi? Dedi ki yüz bulunamadı, başka fotoğraf dene diyor. Yüz bulunamamış. Bir daha deneyeceğim. Allah Allah. Ben bu fotoğrafla bir oynayayım. O yüzü bulmalı ya. <laughs> Fotoğraf bu gayet komik bir fotoğraf. Şöyle.
Tamam. Bakalım şimdi bulabilecek mi? Sadece yüz bıraktım fotoğrafta. Buldu. 42 yaşında dedi. Yüzü şurada buldu. Yüzü burada buldu. İnanamıyorum şu an. Orada bir şey mi var? Ağır mimar Ömer, orada ne var? Sen subliminal mi koydun? Ne yaptın? Yaklaşıyoruz. Evet. Dırırırın. Orada hiçbir şey yok. Hot dedi. 6 üzerinden 4 verdi. Az önceki fotoğraf bundan daha iyiydi. Ama buna daha yüksek puan verdi. İşte bu site böyle yani. Az önceki fotoğrafı gösteriyorum. Evet. Şu fotoğrafa adam burada ne güzel çıkmış işte. Baby face. 25 yaşında demiş. Nice dedi ya. Az önce şimdikine de hot dedi. Bir de böyle alnının ortasında bir şey buldu böyle. Neyse işte böyle. Değişik bir site. Sırada yine bayan bir YouTuber'ımız var. Bu YouTuber'ımız Nedir kanalının sunucularından birisi Burcu Bakdur. Şimdi Burcu Baktur'un fotoğrafını buluyoruz. Evet, bir tanesi bu. Şimdi oylasın bakalım ne diyecek. Merakla bekliyoruz. 22 yaşında dedi. Nice dedi. 6 üzerinden 3 verdi bu fotoğrafa. 6 üzerinden 3 verdi. 22 yaşında dedi. Şimdi diğer bir fotoğrafı deniyoruz. İkinci fotoğraf oylanıyor. Ya güzel, eğlenceli bir uygulama olmuş. Ama sallıyor. Evet, hot dedi. 6 üzerinden 4 verdi. Burada da 29 yaşında gösterdi. Az öncekinden daha fazla gösterdi yaşı. Neye göre, kime göre sallıyorsa artık işte. Evet, sıradaki YouTuber'ımız Ekin Kollama arkadaşlar. Ekin Kollama'nın bir fotoğrafını yükleyeceğim şimdi. Ekin Kollama, evet. Tabii ki sakalsız fotoğrafı yok. Sakalsız fotoğrafını da yüklemek isterdim. Test etmek isterdim. 33 yaşında dedi. Stunning dedi. 6 üzerinden 5 verdi. Çekici dedi. Güzel. Gayet iyi bir oylama, puanlama yaptı yani bu fotoğrafa. Şimdi bir daha fotoğraf. Yine Ekin Kollama'nın. Ekin Kollama 2. Evet.
Oylanıyor. Burada güneş gözlüklü bir fotoğrafı. Yüzü bulabilecek mi bakalım. Hem sakal var hem güneş gözlü. Evet, buldu. 35 yaşında dedi. Az önceki de 33 demişti sanırım. Hot dedi. 6 üzerinden 4 verdi. Burada Türk erkek YouTuber'ların arasında herhalde en iyi oldu. Orkun'a kaç vermişti? Unuttum onu. 6, 4, 5, 4 mü vermişti? Öyle bir şeydi, evet. Ortalamada Orkun geçiyor galiba şu an. İyi puan aldı Ekin Kollama bu testten. Evet, sıradaki YouTuber Turgut Ekim. Fotoğrafı bulunamayan adam. Bir tane fotoğrafını buldum ya. Böyle test edilebilecek bir tane fotoğrafını buldum ya. Instagram'ını bulamadım ya. Turgut Ekim, Turgut Ekim. Evet, burada bir radyo şeyi gibi spikeri, sunucusu, bir radyo spikeri gibi çıkmış burada. Nice demiş. 6 üzerinden 3 vermiş. Nice, hoş demiş. Bulamadım arkadaşlar. Instagram'ı yokmuş gerçekten de. Arayıp arayıp bulamamıştım. Turgut Ekim bu testteki son YouTuber'ımızdı. Bu videonun da burada sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bu videoyu aslında kardeşim Oğuzhan'la birlikte çekecektik ama Oğuzhan şu an rahatsız ve bana katılamadı bu videoda. Videonun sonundaki linklere tıklayarak da rastgele videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Adamlar YouTuber ya.